Teşekkürler. Merhaba.
Sevda?
Ali yüzüme bile bakmıyor. Bana düşmanıymışım gibi davranıyor. Ben Ali'siz yapamıyorum Tuğçe.
Ya saçmalama Sevda. Ne demek yapamıyorum? Neyini yapamıyorsun? Tamam, etkilendim bu adamdan. Ama bitti. Bitti.
Bitmedi. Bitmedi. Gün geçtikçe büyüyor. Artıyor.
Ben hiç aşık olmadım mı sanıyorsun? Yani hiç acı çekmedim mi? Çektim. Ama böyle senin gibi de ilk darbede yıkılmadım. Bak Sevda. Uygar Bey gerçekten seni çok seviyor.
O pislikten bahsetme bana.
Sevda. O pislik dediğin adam seni seviyor. E kötü yüzünü gördüysen sen yüz vermedin diye. Adam sana aşık. Ya böyle bir adam olacak. Beni bu kadar sevecek. Bir de varlıklı.
Bak, eğer Ali'yi unutmak istiyorsan Uygar'a bir şans vereceksin. Başka çaren yok.
Ben gidip Ali ile konuşacağım.
Ya dur Sevda, nereye gidiyorsun? Ne diyeceksin ki Ali'ye?
Bir şey mi diyecektin?
Yo. Sen?
Yo. Ne diyebilirim ki? Öyle hava almaya çıktım işte.
Ben de.
İyi.
İyi.
Aslında karşılaşmışken söyleyeyim. Bugün niye bana öyle öldürecekmişsin gibi baktın?
Nasıl bakmışım? Size ne oldu böyle Sevda Hanım? Tanıyamıyorum artık sizi. Uygar Bey'in evinde de kalıyormuşsunuz artık. Böyle davranacaktınız. Niye o kadar kaçtınız ki ondan? Boşu boşuna meşgul ettiniz herkesi.
Özür dilerim Ali hocam. Bir daha meşgul etmem sizi.